Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni serimize Ümidi Farkı ve Tsubasa'ya hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar geçen bölüm Tsubasa'mızın çocukluk hikayesini bitirdik. Tsubasa üç, üç, üçüncü defa üst üste şampiyon oldu ve arkadaşlar Brezilya transfer oldu. Bu serimizde arkadaşlar Ümidi Farkı olacak. Öncelikle beş altı tane lig maçı yapıp kendimizi ispat edeceğiz. Sonra milli takıma gideceğiz ve bütün o starlarla Tsubasa, Misaki, Hyuga falan milli takımda e, Dünya Kupası'nı kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum gençler. Haydi bakalım. Ve gençler haydi bakalım. Ben e, Misugi'nin takımına transfer oldum gençler. İşte burada bu kalbi e, kalp hastalığı olan var ya arkadaşlar, acıdım. Ona onun yanına transfer oldum. Bu takımla bu takımı iyi yerlere getirmek istiyorum. Çünkü Misugi'ye karşı her zaman çocukluğumdan belli bir şeyim var. Ee, kalp hastalığı var. doksan dakika futbol oynayamıyor, kalbini zorlayamıyor. Ama ona rağmen dünyanın en iyi oyuncularından biri Misugi. O yüzden Misugi'nin takım arkadaşı olmak istedim. Zaten beş altı tane lig maçımız olacak. Ondan sonra kendini ispatlayanlar milli takıma davet edilecek. Ve hikayemiz Dünya Kupası'na devam edecek arkadaşlar. Kaptanım! Arkadaşlar herkesin gözü yaşlı. Misugi. Arkadaşlar şimdi e, Japonya milli takımı seçmeleri olacakmış. on dört takım iki grup olacakmış, yedişer takımlı. E, bu ligin birincileri arasında final oynayacak. Ve oradan arkadaşlar vay yavrum vay, çok güzel oldu. Haydi bakalım, hedefimiz gençler kendimizi milli takıma seçtirmek. İşte arkadaşlar karşınızda Ümidi Farkı. Sağdaki Ümidi Farkı arkadaşlar, yeni bir çocuk. Sen Ümidi Farkısın değil mi?
確か君とはまだ。
Ee, seninle çok fazla konuşma vaktimiz olmadı. Herkese merhaba de istersen.
僕が soccer 部キャプテン。
Ben Misugi, bu takımın kaptanıyım.
君は
İnşallah birlikte oynarız. Ümidi Farkı. Sen forvetsin he. Vay be, enerjik ve iyi gözüküyorsun.
左だけど。
İyi dayanıklılığın olması lazım.
この後
Sana güveniyorum dostum. Şimdi birazdan seni izleyeceğim, haydi bakalım. Arkadaşlar gördünüz formamın böyle atlet gibi giydim. Ümidi Farkı sahalarda. Ve gençler haydi bakalım, antrenman maçımız başlıyor. Beni görüyorsunuz işte buradayım Ümidi Farkı. At oğlum bir çalım reis. Allah oğlum sen kime vuruyorsun lan? Gençler dikkatli oynamamız lazım. Top Hiroshi'de, bastık alamadık. Güzel paslaşıyorlar.
Gerilerden geldik. O top bizim olur ve topu aldık. Şimdi pasımızı verdik. Sanada. O da bıraktı. Honma. Haydi Honma. Yürü Honma. Ver oğlum pasını Misugi. Kaptan Misugi'den bir çalım gelir. Kaptan Misugi gidiyor. Misugi pasını verdi Ümidi Farkı. Şimdi Ümidi Farkı'ndan bir çalım geldi. Ümidi Farkı gidiyor. Ümidi Farkı vuracak. Ümidi Farkı vurdu. Kaleci kurtarıyor. Benim niye özel şutum da olmadı? Arkadaşlar herhalde kendimi çok yordum. Onu biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Topu aldık. Şimdi Ümidi Farkı. Pasını verdi Misugi. O da bıraktı arkadaşlar Honma. Honma'dan Sanada'ya. Sanada bıraktı Ümidi Farkı'na. Ümidi Farkı'ndan bir çalım. Ümidi Farkı'ndan bir çalım daha. Şimdi Ümidi Farkı vurdu. Özel şutumu verdim. Nasıl kurtardı kaleci ya? Evet gençler, top yine Sanada'da. Sanada bıraktı. Haydi Ümidi Farkı yetiş, o topa yetişemedim. Evet şimdi pasımızı verdik. Top Sanada'da. Sanada'da oynadı Ümidi Farkı'na. Bir çalım reis. Ümidi Farkı çalımını attı. Şimdi Ümidi Farkı vuracak arkadaşlar. Ümidi Farkı vurdu. Ama kaleci kurtarıyor çünkü gücü full. Ağzını kırdım. Evet arkadaşlar, ama onu kırmızıya düşürdük. Şimdi ona bir şut daha çekeceğim. Haydi Sanada patladı oğlum. Sanada vurdu arkadaşlar. Ve gol geliyor. Sanada. Aferin oğlum. Evet gençler, Sanada attı. bir sıfır öndeyiz. Ve kazanıyoruz. Arkadaşlar Ümidi farkıyla gol atamadık ama güzel bir iki denememiz oldu. Antrenman maçına rağmen iyiydik. Fena değildin dostum. İyi oynadın ilk maçına göre. Bence iyiydin. Biraz da seni antrenmanda göreyim Ümidi Farkı dedi. Hadi bakayım reis. Antrenmandan sonra. Sana güvenmediğim için özür dilerim. Gerçekten de çok güçlüsün. Seninle birebir maç yapmak isterim. Tamamdır. Yapalım. Güzel cevap. Haydi dostum. Hazır mısın? Başlayalım. Aha. Arkadaşlar görüyorsunuz Misugi ile Ümidi Farkı mükemmel antrenman yapıyorlar. Bunlar çok iyi ikili oldular. Sevdim bu ikiliyi dedi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Ümidi Farkı şutunu çekti. Misugi o kadar da rahat vurdurmam dedi. Misugi girdi araya. Oy.
Çok güzel şuttu dostum. Reisin kalbi yoruldu. Acıyorum reisime ya. Ümidi Farkı. Ee, turnuvamız var biliyorsun. Orada kendini ispatlarsan benimle birlikte milli takıma sen de gelebilirsin dedi. Zaten hedefimiz bu be Misugi. Ve gençler müthiş mücadele başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi Musashi bizim okul Minamiuwa ile karşı. Bu maçı kazanırsak ligde üç puanla başlayacağız ve top Ümidi Farkı'nda. Haydi Ümidi Farkı. Göster oğlum kendini hemen. Ama onu çok yormak istemiyorum. Şimdi sana da zaten kalecinin gücü daha full. Şimdi top Honna'da. Honna bıraktı. Pasım geçmedi Sanada'ya, kaleci Watanabe. Evet ben biraz sol kanat forvetiyim gençler. Şimdi top aldı. Ümidi Farkı gidiyor. Haydi Ümidi Farkı. Haydi Ümidi Farkı. Oradan çok kötü bir yumruk yedik. Top aldık Nishiyama'da. Sanada. Bıraktı şimdi Honna. O da oynadı. Pasımızı verdik. Ümidi Farkı'ndan çalımlar geliyor. Ümidi Farkı topa vuracak. Ümidi Farkı vurdu. Ve kaleci kurtarıyor. Haydi be, ama canını yarıya indirdik gücünü. Görüşeceğiz oğlum seninle. Daha beni görmedin. Arkadaşlar Misugi sahada değil, ikinci yarı girecek maça. Ya da evet herhalde sahada değil kalbinden dolayı. Sanada pasını verdi. Ümidi Farkı gidiyor. Oğlum ben yeni yeni Tsubasa'yım. Ben yeni Tsubasa'yım. Ve kaleci bunu da kurtardı gençler. Ama onu yakalayacağım. Şimdi Ümidi Farkı aldı. Ümidi Farkı vurdu. Haydi oğlum artık. Ve gol geliyor. Ümidi Farkı atıyor arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. Topu aldım. Kafasına doğru vurduk şöyle. Ve Ümidi atıyor. bir sıfır öndeyiz. Haydi bakalım. Merak etme kaptanım. Götüreceğiz bu maçı. Evet şimdi topu aldık Sanada. Sanada bıraktı Ümidi Farkı. Ümidi Farkı gidiyor. Bırakın gelsinler diyor. Şöyle bir çalım. Şöyle ikinci çalım. Ümidi Farkı gidiyor. Şöyle üçüncü çalım. Şimdi kafasına patlatıyorum şutu. Oha, geri gücü doldu. Şimdi arkadaşlar V-Zone'u açtık. Pasımızı verdik top Ümidi'de. O da bıraktı içeriye doğru. Güzel pas Sanada. Sanada gidiyor. Haydi Sanada. Durma Sanada. Yürü Sanada. Patladı oğlum şunun kafasına. Ve gol geliyor. Sanada'nın golüyle iki sıfır yapıyoruz. Helal beyler. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Sanada vurdu. Ve iki sıfır öne geçiyoruz. Haydi bakalım.
Ve gençler oyuna Misugi girdi. İkinci yarı gireceğim demişti kalbinden dolayı. Topu alabildik mi? Alamadık. Şimdi rakip bastırıyor. Ishida. Ishida'dan aldık. Misugi'yi gördüm. İşte kaptan. Top Honma'da. Honma verdi pasını Sanada. Şimdi Sanada Ümidi farkını gördü. Ümidi gidiyor. Haydi Ümidi. Durma Ümidi. Yediler bizi. Evet arkadaşlar akın şimdi diyoruz. Top Ümidi'de. Bir çalım gelir. Haydi aslanım. Kalecinin gücü bitik zaten. Patlat kafasına diyoruz. Ve gol geliyor. Ümidi farkı atıyor arkadaşlar. Mükemmel bir gol geliyor görmüş olduğunuz gibi. Patlattı kalecinin kafasına ve maç üç sıfır oluyor. Bu da gençler Ümidi'nin ikinci golü. Evet gençler şimdi pasımızı verdik. Top Ümidi'de. Son atak olabilir. Ümidi gidiyor ve maç bitiyor. Mükemmel bir galibiyet geliyor arkadaşlar. Böylelikle gücümüzü gösteriyoruz. İlk maçından Ümidi Farkı iki gol attı. Adamsın sen. Helal olsun Ümidi Farkı, seni tebrik ediyorum. Çok iyi oynadın dedi arkadaşlar. Dostum harbiden de durdurulmaz bir çocuk. İnanılmaz oynuyor dediler gençler. İşte yine Ümidi Farkı'nı görüyorsunuz. Ümidi Farkı topu aldı. Dostum topu ne kadar kolay alabiliyorsun. Misugi yandırıyorsun bize. Ümidi Farkı gör beni. Dostum bu çocuk inanılmaz dediler arkadaşlar. Aha bir çalım geldi Ümidi Farkı'ndan. Arkadaşlar Ümidi Farkı var ya, herkese farkını gösteriyor. İşte Ümidi Farkı'nın şutu. Antrenmanda bile yargımızı dağıtıyoruz. Misugi görüyor musunuz? Bu çocuk bir mucize. Bu çocuk bizi coşturacak. Ve gençler müthiş mücadele başlıyor. Rakibimiz Otoma Okulu. Haydi bakalım. Bu maçta yenip ikide iki ile devam etmek istiyoruz yolumuzu arkadaşlar. İşte iki takım da sahaya çıkıyor. yirmi üç numarasıyla Ümidi Farkı. Yavrum benim be. Gençler formamın şöyle olmasından anlarsınız. Omuzlara kadar çekili. Yargı dağıtmaya geliyor Ümidi Farkı. Haydi beyler alalım şu maçı. Bu maçta alalım. Ümidi Farkı şovunu yapsın. Şimdi kral geldi. Hemen bir kendimizi göstermiş olalım şöyle. Şu bir. A. Reis yavaş başlayın lan. Sanada pasını verdi. Nishiyama gidiyor. Nishiyama'dan bir çalım. Nishiyama o da bıraktı şimdi. Honoma kaleci kalesinden çıktı. Şutumuzu çektik, direkten geliyor. Kalecinin gücünü de yiyemedik ya. O bu kalecinin boyu ne kadar uzun lan. Şimdi Sano. O da bıraktı Ichinose. Güzel gidiyoruz. Haydi beyler. Pasımızı verdik Sanada. At bir çalım Sanada. At bir çalım daha Sanada gidiyor şimdi. Haydi Sanada. Durma Sanada. Yürü Sanada. Patladı oğlum şunun kafasına. Sanada vurdu.
Kaleci kurtardı. Gücü bitmiyor oğlum bunun. Evet, topu aldık. Pasımızı verdik Sanada. O da bıraktı şimdi Ümidi Farkı. O da oynadı Nishiyama. Nishiyama gidiyor. Nishiyama da bıraktı şimdi. Ümidi Farkı'ndan bir çalım. Vur oğlum. Direkten geliyor. Haydi be. İlk yarı bitti. Ve gençler oyuna Misugi girdi. Misugi'nin etkisiyle daha iyi oynayacağımızı düşünüyorum. Sanada. Şimdi Misugi. Bir çalım geldi Misugi'den. Misugi topu sürüyor. Misugi verdi pasını Ümidi Farkı'na. Ümidi Farkı atarsın çalımını oğlum. Ama çok yorulduk. Şimdi top Honma alacak. Haydi Honma. Ver pasını Misugi. Misugi şutunu çekiyor. Haydi Misugi. Ve gol. Kaptan Misugi atıyor. Aslanım benim be. Evet gençler, Misugi'nin golüyle bir sıfır öndeyiz. Kral golünü atıyor ya. Ölümcül vuruşuyla. Sen adamsın Misugi. bir sıfır öndeyiz. Gol vakti gelmişti. Şimdi Honma, Misugi pasını verdi. Ümidi Farkı. Tekrar Misugi'yi gördük. Bir çalım gelir mi Misugi'den bir çalım? Misugi yoruldu. Pasını verdi Honma. Honma şimdi patladı oğlum. Kalecinin kafasına. Kaleci kurtardı. Gücü full. Gücünü bitirmemiz lazım onun. Evet, top Misugi'de. At çalımını Misugi. Misugi gidiyor. Misugi bıraktı şimdi Ümidi Farkı'na. Ondan da bir çalım geldi. İkinci çalım geldi. Ümidi Farkı şutunu çekti. Kale boştu hocam ya. Ya kale boştu ya. Keşke kalenin içine girseydim o zaman ya. Evet arkadaşlar, bir çalım diyorum. Şimdi bir tane daha patlatacağım. Al lan kafana diyor Ümidi Farkı. Ve gol geliyor. Ümidi Farkı atıyor arkadaşlar golünü. Helal olsun aslanım benim be. Bakın orada Ümidi vurdu. Ve kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. iki sıfır öne geçiyoruz. Güzel. Biz de attık golümüzü. Şimdi Ümidi farkında. Verdi pasını Honma. O da bıraktı Misugi. Misugi yediler. Ümidi Farkı topu aldı. Gidiyor şimdi, pasını verdi Sanada. Bir çalım gelir mi? Sanada attı. Sanada da bıraktı Ümidi Farkı'na. Bir çalım geldi. O da oynadı şimdi Sanada. Patladı oğlum şunun kafasına. Al lan sana. Ver bakalım şunu kafana diyoruz. Ve kalenin dibinden kurtarıyorsun Ishijo. Ishijo, senin gücünü bitirip Ümidi ile atacağım oğlum. Misugi. Uzaklardan bir tane patlatayım arkadaşlar. Gücü bitsin bakalım şunun. Misugi vurdu ve gol.
Misugi sen ne yapıyorsun? otuz beş metreden atıyor Misugi. Demek ki krallarla uzaktan da vurabiliriz. Arkadaşlar Misugi otuz beş metreden vurdu. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yoktu. Şimdi maç üç sıfır. Evet, Misugi aldı. Sanada o da bıraktı. Ümidi farkı. At oğlum çalımını. Dek getiremedim çalımı. Dakika altmış artı üç artık. Bir çalım geldi. Pas geldi arkadaşlar. Kido aldı. Hocam maçı bitiriyor. ikide iki yapıyoruz. Elemelerde işte bu. Ve gençler gelecek bölüm Azumaishi takımıyla oynayacağız. Hemen şöyle sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi şu an ümidi farkımız bu şekilde gençler. Ee, altmış tekniğimiz var, altmış dört of- ofensimiz var, yetmiş gücümüz var, elli yedi hızımız var ve elli dokuz defansımız var. Yavaş yavaş gelişmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, dört ve üç dört tane lig maçı kaldı. Oradan milli takıma seçileceğiz. Ve Tsubasa, Misugi, Hyuga bütün hepsiyle milli takımda çok güzel bir hikaye başlayacak. Bu da biraz ümidi farkını geliştirme aşaması. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.